Hadi gel artık. Kızını özlemedin mi? Neden gelmiyorsun? Neden? Neden gelmiyorsun Selman? Kızını özlemedin mi?
Selman öldü. Ama hayat devam ediyor baba. Emine biraz tutar Selman'ın yasını. Ondan sonra unutur. Yaşı genç. Evlenir biriyle gider. Evlenecek. Bizim malımızı yabancı bir adam yiyecek baba. Bu yüzden bir an önce halletmek istiyorum bunu.
Çiğdem ne olacak?
O da bir gün evlenecek. Ellere gelin gidecek. Bağımıza, bahçemize elleri sokmayalım baba. Eğer tapular benim üzerime geçerse...
Onlar nasıl geçinecekler evlat? Çiğdem okuyor.
Onlara bakmayalım demiyorum ki baba. Hakları neyse alacaklar. Tarlalardan kazandığımız paranın yarısını bizzat ben teslim ederim. Mallar onların üzerinde kalmasın diyorum sadece.
Emine buna razı olacak mı?
Olacak tabii. Selman öldü. Bizim malımız üzerinde hak hukuk mu arayacak? Yapma baba ya. Allah'ını seversen yapma baba ya.
Böyle bir rüzgar mıydı seni yok eden Selman? Rüzgarı anlayamadın mı? Onun kasırgaya dönüşeceğini bilemedin mi? Tam 6 ay oldu. 6 ay.
Emine. Emine.
Burada olduğumu Çiğdem mi söyledi?
Çiğdem'in söylemesine gerek var mı? Her gün buradasın. Emine. Hadi gidelim. Selman öldü. Bunu kabul et artık.
Hayır. Ben Selman'ı yok sayarak yaşayamam.
Hadi gidelim. Bak ellerin buz gibi olmuş. Hasta olacaksın.
Olsam ne olur?
Ya kızın? Çiğdem'i unutma. Çiğdem için ayakta olmalısın. Güçlü olmalısın. Hadi gel Emine.
Anne.
Hı?
Neden yemiyorsun?
Yiyorum ya kızım.
Ben bakarım. Aa, amca, yenge hoş geldiniz.
Hoş bulduk yeğenim.
Anne, amcamlar geldi.
Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Buyurun sofraya.
Afiyet olsun. Biz yedik. Siz devam edin.
Biz de doymuştuk zaten. Ben şunları toplayayım, siz buyurun geçin.
Ne yapıyorsun Çiğdem?
Hiç, okul işte amca.
Aferin, aferin.
Osman kararlı. Hata mı yapıyoruz? Emine ve Çiğdem oğlumun emaneti.
İkiniz de kardeşimin emanetisiniz. Ölünceye kadar size bakmak boynumun borcu.
Sağ ol abi.
Ancak benim bir düşüncem var. Daha doğrusu almış olduğum bir karar.
Nedir o abi?
Biliyorsun, babam artık iyice yaşlandı. Sokağa bile yanında biri olmadan çıkamıyor. Bu durumda malların idaresini onun üzerinden almamız lazım. Selman yaşasaydı malları ikimiz üzerimize alacaktık. Ama öldüğüne göre şimdi bu görev bana düşüyor. Malları ben üzerime alacağım.
İyi de abi, malları zaten sen idare ediyorsun. Bunun için üzerine almana gerek var mı?
Bir yerde imza atmak gerekse hadi gel baba. Bir yerden para çekmemiz gerekse hadi baba. Zor oluyor Emine.
Babamdan vekalet alabilirsin.
Vekaletle olacak iş değil bu. En temizi üzerime almak. Seninle bir anlaşma yaparız Emine. Yıllık kazanacağımız paranın yarısını sana vereceğime dair yazılı bir anlaşma. Ne dersin?
Ben kızıma bunu yapamam abi. Onu babasının malından mahrum bırakamam. Çiğdem bir gün bunun hesabını sorar bana.
Benim yeğenim öyle bir şey yapmaz. Hem ben onun amcasıyım. Bir anlamda babası sayılırım.
Çiğdem, sen bize kahve yapar mısın güzel kızım?
Neyse yarın tapuya gidelim de bitirelim şu işi.
Bu acelen ne abi? Yangından mal kaçırır gibi.
Ne alaka canım? Kimin malını kimden kaçıracağım?
Bak abi, Selman öldüğünden beri ben de ölüden farksızım. Yalnız olsam mal, mülk umurumda bile olmaz. Ama Çiğdem var. Çiğdem'i düşünmek zorundayım.
Çiğdem'in hakkını ben senden iyi korurum.
Öyle olsa bize bu teklifi yapmazdın abi.
Abin kötü bir şey söylemiyor ki Emine.
Ben abimin ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum yenge. Ama olmaz. Yapamam. Benim malda mülkte gözüm yok. Canım gitmiş benim, mal neyime? Ama kızım için yapmam, yapamam.
Dediğimi yapacaksın Emine. Yoksa aç kalırsınız.
Yoksa bize hakkımız olan parayı vermeyecek misin abi?
Niye vereyim? Ben çalışayım, getireyim, size vereyim. Siz dediğimi yapmayın. Oh ne ala memleket. Kararını ver Emine. Ya yarın tapuya gelip imza verirsin ya da benden bir kuruş bile alamazsın.
Amca. Anne.
Osman abimin ne yapmaya çalıştığını anlamayacak kadar çocuk değilim baba. Bu olacak şey mi? Çiğdem Selman'ın kızı. Ben onu babasının malından mahrum bırakamam.
Hoş geldin Emine. Hoş geldin. Söylediklerimi düşündün mü?
Düşünmedim abi. Bunda düşünülecek bir şey yok. Ben kızıma bu kötülüğü yapamam.
Kızını düşündüğün yok. Sen sadece kendini düşünüyorsun. Bir de Selman'la ben de öldüm diyorsun.
Evet öldüm.
Öldün öyle mi? İş mala gelince dirildin ama.
Mal, mülk umurumda değil. Ama kızım için, Çiğdem'im için bunu yapmaya mecburum.
Kızın için mi yoksa ileride evleneceğin adam için mi?
Bunu bana nasıl söylersin sen?
Bir gün evleneceksin. Kardeşimin malını evleneceğin adamla yemeyecek misin?
Yeter, daha fazla ileri gitme.
Gidersem ne olur he? Gidersem ne olur?
İkiniz de susun. Böyle olmaz. Adam gibi konuşun birbirinizle.
Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Baba.
Sen öyle söyleyince Çiğdem ne cevap verdi?
Herhangi bir şey söylemedi. Ama bana hak verdiğini düşünüyorum. Öyle bir havası vardı.
Pek heveslenme Osman. Çiğdem annesinin sözünden çıkmaz. Sen bir de git annenle konuş demişsin. Emine öldürür onu.
Bu işi bir an önce halletmeliyim. Babamın bir ayağı çukurda. O öldükten sonra hiçbir şey yapamam.
Böyle mi söyledi?
Hı hı.
Gözü dönmüş bu adamın Emine. Daha kardeşinin senesi bile olmadı, o neyin derdinde? Çiğdem hiç cevap vermeden dinliyordu onu. Aptallaşmış gibiydi.
Çiğdem daha çocuk. Kızımı sıkıştırmaya, onu üzmeye hakkı var mı ya? Ben gidiyorum.
Nereye?
Osman'la konuşmaya.
Onunla kavga etmene gerek yok Emine. İstediğini yapmazsın, olur biter. Emine ya. Emine dur. Emine. Kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Memlekette kanun var.
Konuşacağım Emel.
Emine. Emine dur.
Bizim bu oğlanın yaptığı da iş değil.
Ya Emine. Emine dur. Emine. Emine bekle, sakin ol. Emine. Emine.
Aa, hayrola Emine?
Osman abim nerede?
Evde değil. Ne yapacaksın Osman abine?
Osman abim neden böyle yapıyor yenge?
Ne diyorsun Emine?
Ne olur uğraşmayın artık bizimle. Ben Selman'ın hatırasına saygı duyduğum için kızımın hakkını vermek istemiyorum. Ne olur artık bu konuda üzmeyin bizi. Ne olur baba, ne olur. Kızımı üzmeyin. Biz zaten yaralıyız. Bir de siz üstüne tuz ekmeyin.
Emine.
Demek vermeyecekmiş öyle mi?
Vermeyeceğim dedi.
Kimin malını kime vermeyecekmiş sorsaydın ya.
Ben ağzımı bile açamadım.
Hasta olacaksın anneciğim. Üşüdün, ıslandın.
Bu saatte kim ki?
Nerede annen?
Ne oluyor amca?
Bugün bize gelmişsin.
Evet geldim.
Abime söyle, o dediğini yapmayacağım demişsin.
Ben doğru olanı söyledim abi. Lütfen artık bu konuyu kapatalım. Bak çocuk da üzülüyor.
Çiğdem benim yeğenim. Benim kanımı taşıyor. Onunla konuşmak için senden izin alacak değilim.
Abi lütfen.
O tapular benim üzerime geçecek. Sen geleceksin ve akıllı akıllı imza vereceksin.
Olmaz abi, olmaz.
Sen mi kazandın ulan malları?
Abi.
Amca!
He? Sen mi kazandın? Gebertirim ulan seni.
Amca! Amca yapma!
Gebertirim.
Ne yapıyorsun abi?
Amca bırak annemi amca!
Kendine gel. Abi ne yapıyorsun?
Öldürürüm lan.
Amca yapma!
Kendine gel.
Yapma!
Abi ne yaptın? Abi neden vuruyorsun kızıma? Hani o senin kardeşin emanetiydi.
Bana bak. Çok fena olacak. Bu iş kötüye gidiyor. Dediğimi yapacaksın.
Anne yap istediğini. Ben mal filan istemiyorum. Yeter ki bizi rahat bıraksın.
Yapamam kızım. Babanın kemiklerini sızlatamam.
Var ya.
Abi. Abi yapma.
Amca! Amca yapma!
Seni öldürürüm. Bana bak lan. Yemin ediyorum seni öldürürüm. Anladın mı? Yarın tapuya geleceksiniz. İşte o kadar. Sen annenin yaşamasını istiyorsan onu ikna et. Anladın mı? Allah'ım yok ya yok. Yok. Yok yani. Yok.
Osman oğlum. Ne oldu?
Gelinin delirmiş baba. O mallarda benim de hakkım var diyor.
Ne hakkı varmış o delinin?
Bilmiyorum. Hakkımı alırım, istediğimle de yerim diyor.
Aa, terbiyesiz. Ah Selman, kalk da gör karını.
Gerçekten öyle mi söyledi?
Sana yalan mı söyleyeceğim baba? Ama ben zaten onun niyetinin bu olduğunu biliyorum. Bulacak birini, onunla beraber Ahmet Ağa'nın mallarını yiyecek. Belki de vardır bile birileri.
Böyle söylediğine göre vardır.
Çiğdem de avucunu yalayacak. Ya.
Canın acıdı mı?
Canım değil. Kalbim acıdı. Benim kocamın abisi, senin amcan bana bunu nasıl yapar?
Anne, yap istediğini sen de.
Yapamam kızım. Senin hakkını kimseye vermem.
Ben okuyacağım anne. Sana da kendime de bakarım ben.
Biliyorum bir tanem. Ama o tarlalarda babanın izleri var. Alın teri var. Baban anlatırdı. Deden tarlada çalışsınlar diye onları okula bile göndermemiş.
Bu tarlanın verimi çok yüksek.
Tarlaya çocuğuna bakar gibi sevgiyle bakıyorsun.
Bakarım tabii. Babam bu tarlada çalışalım diye bizi okula göndermedi.
Balıkçılık yapmana izin verdi ama sonra değil mi?
Ha, bak o farklı. Ben deniz sevdalısıyım. Burada bile nefes alırken denizin kokusunu hissediyorum. Bir zamanlar babam balıkçılık yapmama karşı çıktı. Ama sonra o da sevdi. Nesrin'le Sevinç'i evlendirdik. Çocukları okuttuk. Tek tarlayla olacak iş değildi bu. Balıkçılık yaparak nihayetinde düze çıktık.
Keşke dedem balıkçılık yapmasına da izin vermeseydi. O zaman o kaza olmazdı. Sen sakın bu olanlara kafanı takma kızım, olur mu?
Ben Emine ile sakin konuşamıyorum baba. Onun bir hareketi, bir sözü beni delirtiyor. Eğer sen evine gidip konuşursan belki ikna edebilirsin.
İyi. Gidip konuşalım o zaman.
Ben gelmeyeyim, siz Meliha ile gidin baba.
Olur.
Oy benim sevduğceğim oy, olur mu böyle keder? Oy benim sevduğceğim oy, olur mu böyle keder? Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel. Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel.
Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel. Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel.
Emine! Emine kız!
Emine yok Meliha. Ah, her gün deniz kenarına gidiyor. Yine oraya gitmiştir.
İyi, biz de gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Görüyor musun? Her gün deniz kenarına gidiyormuş.
Allah hayırlısını versin kızım.
Aynen öyle. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Allah'ım tövbe estağfurullah ya.
Emine,
Baba, senin ne işin var burada?
evine uğradık. Komşum burada olabileceğini söyledi. Bu soğukta burada ne yapıyorsun kızım?
Selman'a geliyorum.
Her gün mü?
Elimde olsa hiç gitmem buradan. Acı gün geçtikçe küllenir derlerdi. Ama olmuyor. Küllenmiyor. Aksine her gün daha da alevleniyor, yakıyor. Siz neden aradınız beni?
Benimki de soru işte.
İnat etme Emine. Gel şu imzayı ver. Osman Çiğdem'i korumak için yapıyor bunu.
Ben korurum kızımı. Osman abime selam söyle baba. O imzayı vermeyeceğim. Çünkü ben onun niyetinin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Neymiş Osman'ın niyeti?
Ben daha fazla bu konuyu konuşmak istemiyorum. Kocamın ayak izleri olan o tarlaları vermeyeceğim. Anlıyor musunuz? Vermeyeceğim.
Çok pişman olacaksın Emine.
Vermiyor. Elimizden ne gelir?
Sen de onunla kızım diye konuşmaya bayılıyorsun. İstesen ikna edebilirdin. Yalan mı?
Demek öyle. Demek bana meydan okuyor. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Bundan sonra ben onun ayağına gitmeyeceğim. O benim ayağıma gelecek. Yalvaracak. Ben ettim, sen etme diye dil dökecek.
Ona yalvaracağımı düşünüyor. Yalvarmayacağım. Biliyorum kabul etsem de sonumuz aynı olacak.
Nasıl olacak?
Şimdi bize para vermiyor. İyice köşeye sıkışmamızı bekliyor.
Yani sen para istemek için gideceksin, o da sana şart koşacak. Kız bir gitseydin, çok vermese de ekmek paranızı verirdi.
Gitmedim mi sanıyorsun Emel?
Ne var, neden geldin?
Osman abimle görüşeceğim.
Bekle burada.
İçeri girmek bile yasak.
Söyle bakalım Emine.
Abi çok zor durumdayız.
Ben ne yapabilirim?
Ne demek ne yapabilirim abi? 15 gündür para göndermiyorsun bize.
Göndermek zorunda mıyım?
Ama
Aması yok bu işin. Ben çalışacağım. Siz hazır yiyeceksiniz öyle mi? Benim alnımda enayi mi yazıyor?
Selman'ın hakkı abi.
Selman'ı karıştırma bu işe.
Ölmüş adamı huzursuz etme.
Abi elini vicdanına koy.
Önce sen elini vicdanına koy. Benim dediğimi yap. Sonra ben üzerime düşeni yaparım.
Yani tapuları üzerine almadan sen bize para vermeyeceksin öyle mi abi?
Vermeyeceğim.
Bu yaptığın vicdansızlık. Beni düşünmüyorsan Çiğdem'i düşün. O senin yeğenin.
Bırak bu lafları Emine. Dediğimi yaparsan para var. Yapmazsan yok.
Senin dediğin olmayacak Osman abi.
O zaman bas git bu kapıdan. Bir daha da sakın gelme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.